Kaçmam lazım, kaçmam lazım.
Hayır hayır pis hırsız, gel buraya, kaçma, nereye kaçıyorsun sen? Gel diyorum sana, gel gel buraya, hey.
<laughs> Yeteneksiz süper kahraman seni. Beni asla yakalayamayacaksın.
Ee, demek öyle he. İşte şimdi süper kahramana dönüşme zamanı geldi. Bu hırsızı yakalayabileceğim bir uzaylı lazım bana. Neye dönüşsem neye dönüşsem.
Hı, hayır olamaz. Uzaylıya dönüşüyor. Yakalayacak beni. Yandık.
Ee, hayır ya, ama ben bunu seçmemiştim ki. Of ya, gri maddeye dönüştüm. Of ya of, nasıl yakalayacağım şimdi ben bunu?
Hı, bu ne böyle ya? <laughs> Bununla mı yakalayacaksın beni? Hiç güleceğim yoktu. Dalga mı geçiyorsun sen benimle ya? <laughs> Çocuğa bak, süper kahraman olacağım diye fareye dönüştü.
Ya of sus ya, ben buna dönüşmek istememiştim. Yanlışlıkla oldu işte. Of ya of.
Hadi oradan ezik süper kahraman seni. <laughs> Sen anca gidip ağaçta kalan kedileri kurtarırsan başka bir şey yapamazsın.
Of hayır ya hayır.
Hadi sana iyi eğlenceler. Dua et kafanı bir fare gibi ezmedim.
Of ya of, dur gitme, tutuklusun. Of ya gidiyor ya, dinlemiyor beni. Nasıl dönüştüm ben gri maddeye? Of ya of. Of ya of, kaçırdım yine hırsızı elimden ya. Kerem komisere ne diyeceğim bu sefer? Bütün hırsızları kaçırıyorum. Kötü adamları da kaçırıyorum. Hiçbirini yakalayamıyorum ya.
Hı, Arda ne oldu burada böyle he?
Sana diyorum Arda, sana diyorum, ne oldu burada? Şey Kerem komiser. Bir hırsız bankayı soydu. Ondan sonra da kaçıp gitti.
Nasıl kaçıp gitti? Niye yakalamadın onu? Yoksa hırsızın kaçmasına izin mi verdin Arda?
Hayır Kerem komiser, saçmalama, ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Allah Allah. Onu yakalamaya çalıştım ama ama yakalayamadım.
Nasıl yakalayamadın Arda? Nasıl yakalayamadın? Sen uzaylılara dönüşebiliyorsan sen süper kahramansın. Ne biçim süper kahramansın sen? Saatin hiçbir işe yaramıyor resmen senin. Biz de sana güveniyoruz. Hırsızlara sana emanet ediyoruz.
Özür dilerim Kerem komiser, yanlış uzaylıya dönüştüm işte, ne yapayım?
Senin gibi süper kahraman olmaz olsun be. Defol git buradan artık. Defol git. İstemiyoruz artık seni. Nefret ediyorum senden. Altı üstü bir hırsızı bile yakalayamıyorsun sen. Nasıl süper kahraman sen?
Kerem komiser ama ama benim işim süper kahraman olmak. Süper kahraman olamazsam ne yaparım ben?
Ne yaparsan yap, bu beni ilgilendirmez. Şimdi defol buradan.
Of ya of, ne yapacağım ben şimdi? İşimi de kaybettim. Of. Neyse yapacak bir şey yok. Annemlerin yanına gideyim en iyisi.
Aa Arda oğlum hoş geldin ya.
Oğlum hangi rüzgar attı seni buraya böyle?
Evet ya, normalde süper kahramanlıkla çok yoğun olurdun. Nasıl geldin böyle?
Ya şey, ben artık süper kahramanlık yapmıyorum ya. Bıraktım artık ben süper kahraman olmayı. Beceremedim.
Ne? Ne dedin ne dedin? Beceremedin mi?
Ne diyorsun Arda sen? Nasıl bırakırsın süper kahraman olmayı? Sen süper kahramansın. Ya kaç gündür bütün hırsızları kaçırıyorum. Yakalayamıyorum. Kerem komiser de kovdu beni.
Ne dedin sen? Ne dedin? Yakalayamıyor mu? Ne biçim süper kahramansın sen? Tüh sana be. Konu komşuya ne diyeceğiz biz şimdi? Herkese bizim oğlumuz süper kahraman dedik. Şehri koruyor dedik.
Şimdi senin yüzünden rezil olacağız. İnsanların yüzüne bakamayacağız.
Ama ama ben ne yapayım ki yani? Niye dediniz? Ben mi dedim dediğin diye? Sus, bir de cevap veriyor, şuna bak ya. Yeteneksiz herif seni. Benim senin gibi yeteneksiz oğlum yok. Tamam mı? Defol git şuradan. Ne yani, süper kahramanlık yapamadım diye beni evden mi kovuyorsunuz? Git adam akıllı süper kahraman ol. Bizim yüzümüzü kızartma. Ondan sonra gel kal bizde.
Aynen, bizim senin gibi ezik bir oğlumuz yok. Defol git şuradan. Allah Allah, istemiyorum senin gibi çocuk.
Vay be, inanmıyorum. Demek ben sadece süper kahramanım diye seviyordunuz beni. Oğlunuz olduğum için değil. Ben de beni seven bir ailem var zannediyordum. Meğersem beni sevmiyorlarmış. Şuna bak ya, hala konuşuyor. Çık git şuradan, çık git, gözüm görmesin seni. Tamam tamam, gidiyorum zaten. Sevilmediğim yerde durmam ben. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Ailem bile beni terk etti resmen. Ne yapacağım ben ya, ne yapacağım? He? Bu da ne böyle? Hayır, hayır.
Evet Elif, yeni arabamla gezmek nasıldı? Bayağı iyi turladık ama değil mi? Nasıl bastım gaza?
Ay gerçekten çok güzeldi. Aldığın hediyeler için de çok teşekkür ederim.
Asıl ben geldiğin için teşekkür ederim. Yemek de çok güzeldi değil mi? Beğendin değil mi?
Ay evet evet, her şeyi çok beğendim. Gel bakayım. İşte.
<laughs> Gerçekten çok teşekkür ederim Elif. Bence artık daha sık dışarı çıkmalıyız.
İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Nasıl olur bu? Elif Rüzgar'ı öptü gözümün önünde. Benden habersiz onunla dışarı çıkmış. Sonra da onu öptü. Ailem beni eve attıktan sonra onun yanına giderim diyordum. Meğersem o da beni terk etmiş. İnanmıyorum ya, inanmıyorum. Kimsem yokmuş benim. Arkadaşlar ya, kimse beni sevmiyor. Eğer siz beni seviyorsanız kanala abone olup videoya like atar mısınız? Bakalım beni kaç kişi seviyormuş. Resmen herkes beni terk etti. Kimsem kalmadı. Ne yapacağım ben şimdi? Ne yapacağım? Elif, niye yaptın bana bunu? Niye yaptın? Ben seni çok seviyordum. Niye yaptın bana bunu?
He Elif, bu nereden çıktı ya? Allah Allah.
Ay of evet, sen nereden çıktın ya pis ezik.
Ne pis ezik mi? Ama ben ben senin erkek arkadaşınım, sevgilinim. Niye böyle şeyler söylüyorsun bana? Niye?
Artık Elif benim sevgilim. Yürü git şuradan. Allah Allah, Ezi'ye bak ya. Gelmiş ağlıyor bir de burada.
Ay sen çok ezik bir süper kahramansın. Ben artık seninle sevgili olmak istemiyorum. Rüzgar çok zengin ve çok zeki. Artık onunla sevgiliyim.
Evet, Elif'in senin gibi bir ezikle işi yok. <laughs> Haberlerde izliyoruz. Hiçbir kahraman senin kadar ezik değil.
Resmen elindeki tüm hırsızları kaçırıyorsun. Çok eziksin sen.
Ne yani? Şimdi sen beni ezik bir süper kahraman olduğum için mi terk ettin? Yani ben süper kahraman olmasaydım benimle hiç sevgili olmayacaktın öyle mi? Beni hiç sevmedin yani.
Ay senin neyini seveyim ben be? Allah Allah, yürü git şuradan.
Pis ezik. Hadi kardeşim, duydun kızı. Yol al şuradan, hadi hadi.
İyi tamam, anladım ben seni, anladım. Görüşürüz. Elveda.
Oo, gitti sonunda. Kurtulduk şu ezikten. Aynen ya aynen, kurtulduk sonunda.
Göstereceğim onlara, göstereceğim. Hepsine göstereceğim. Görecek onlar, görecek. Hepsi görecek. Görür onlar. Burada çok çalışıp harika bir süper kahraman olacağım. Burada bol bol spor yapacağım. Çok iyi bir spor, çok iyi bir süper kahraman olduğumda hepsi geri gelip benden özür dileyecek. Ama görecek onlar, hiçbirini affetmeyeceğim. Hiçbiri beni gerçekten sevmiyormuş. Bundan sonra sadece beni gerçekten seven insanlarla takılacağım. Her neyse, hadi çalışmalarımız başlasın bakalım. Iı, işte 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 bu. Uf, çok pis çalıştırıyor kolumu. Yakında çok güçlü olacağım. Kimse önüme bile çıkamayacak. Görür onlar, görür.
Hadi Arda, daha çok çalış, daha çok çalış. Hadi hadi hadi.
Of kolum. İşte böyle. Uy, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz. Hadi devam devam. yüz iki. Biraz da sırtımızda ağırlıkla yapalım. Of. Resmen sırtımda yüz kilo demirle şınav çekiyorum. Şuna bak. Çok güçlüyüm. Çok. Of, işte bu. Evet. bin iki yüz elli üç, bin yüz elli dört, bin yüz elli beş. Of, sanırım artık hazırım. Gerçekten çok kaslı ve çok güçlü oldum. Artık kimse önüme çıkamaz. Görür onlar, görür.
<laughs> İşte yine bankamızı soyduk.
Kolay gelsin bakalım. Ben yokken rahat rahat soyabildin mi bankaları?
Ee, sen de nereden çıktın? Oo Benten. Geçen sefer ne olduğunu hatırlıyorsun değil mi? Bu sefer sana acımam, ayağımın altına alırım seni.
Dikkat et, ben seni ayağımın altına almayayım. Pis hırsız seni.
Bak bak sen şu velede. İlla dayak istiyorsun demek he? Tamamdır, gel bakalım.
Hadi saat hadi, bu sefer benim yüzümü kızartma ne olursun, utandırma beni ne olur, hadi saat. İşte bu.
Ee, bu da ne böyle? Aa, abicim ne olursun beni bırak ben gideyim ya, benim bir suçum yok.
Evet evet haklısın, suç bende zaten, bankayı ben soymuştum değil mi? Suçlu olan benim.
Yok abi, ben bankayı soymuyordum ya, ben şaka yapıyordum sana. Banka soymak çok ayıp bir şey, ben hayatta banka soymam.
Allah Allah, ben yanlış mı gördüm ya? Sen paraları alıp dışarı çıkmışsın ama Allah Allah, ben yanlış gördüm herhalde.
Evet evet abi ya, sen yanlış görmüşsün. Hay Allah, şu işe bak. Ufak bir yanlış anlaşılma oldu herhalde.
Evet evet, ben şimdi ufak bir yanlış anlaşılma yapacağım. İyi izle beni. Al sana pis hırsız seni. Al sana yanlış anlaşılma. İşte son suçlu da geldi. Nasılsınız? Rahatınız iyi mi? Ulan oğlum ya, hepimiz yakalandık, bu ne böyle ya?
Adam gerçekten çok fena bir süper kahraman olmuş.
Evet ya, hepimizi paket etti. Şuna bak.
Ee, bu da ne böyle Arda? Bunlar da ne böyle? Bunlar şehirdeki tüm suçlular. Sana hediyem olsun Kerem komiser. Hay canına, nasıl yakaladım bunları? Sana kötü bir kötü ka- süper kahraman demiştim. Lafımı artık geri alıyorum.
Tabii geri alacaksın. Ben dünyanın en iyi süper kahramanıyım, anladın mı beni? Ve ayrıca bundan sonra emirleri ben veriyorum, sen dinliyorsan. Ee, şey tamam tamam olur, ne diyeyim ki, benden daha iyisin sonuçta.
Ay inanmıyorum. Arda'ya ne olmuş böyle, çok kaslı olmuş. Şu yakaladığı hırsızlara bak.
Harbiden ne olmuş bu çocuğa ya, çüş.
Ay Rüzgar, ben seni terk ediyorum, elveda. Arda'nın yanına gidiyorum artık.
Ee, nasıl terk ediyorsun ya, ama ama nasıl?
Hiç gelme Elif. Sen kötü yanımda benim yanımda olmadan. Benim kötü günümde yanımda olmayan sevgiliye ihtiyacım yok. Hadi evine.
Ama ama Arda şey...
Şeyim iyi yok kızım. Benim senin gibi kızlarla işim olmaz. Hadi yallah. Çok iyi bir süper kahraman olduğum için bundan sonra zaten çok zenginim. Ayrıca kendi kendime rahatça yaşayabilirim.
Ay Rüzgar, tekrar barışalım mı?
Hadi oradan be, Allah Allah, sen beni param için kullanıyormuşsun. Defol git, istemiyorum artık seni. Allah Allah, kıza bak.
İşte Rüzgar, işte seçim günü geldi. Gördün değil mi?
Hiçbir şansın yok Arda. Seçimlerden çekil. Ben başkan olacağım.
Rüyanda görürsen ben aylardır bugünü bekliyorum. İşte bugün, bugün ben başkan olacağım.
Hayır Arda, hayır, göreceksin sen. Ben başkan olacağım.
Ay kızım şuraya bak, çok heyecanlı ya. Evet evet, gerçekten çok heyecanlı. Acaba hangisi kazanacak?
Ben bir süper kahramanım. O yüzden herkes bana oy verecek. Görürsün sen.
Anca rüyanda görürsün oğlum. Ben aşırı zenginim. O yüzden herkes bana oy verecek. Görürsün.
Lan oğlum bu neymiş böyle ya? Allah Allah. Herkes çok merak ediyor. Ben de seçime aday olacağım. Görür bu ikisi. Ben kazanacağım. Eşeklere bak nasıl kavga ediyorlar. <laughs>
Ee, bittin sen oğlum, bittin.
Göreceğiz oğlum, göreceğiz.
Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz bakalım. Bildiğiniz gibi bugün sınıf başkanını seçeceğiz. Bir tarafta Arda, diğer tarafta da Rüzgar var gördüğünüz gibi. Ve bir de sürpriz adayımız var.
Ee, sürpriz aday mı? O nereden çıktı ya? Allah Allah.
Kim bu hain ya? Allah Allah, ne güzel ikimiz kapışacaktık işte. Üçüncü nereden çıktı ya?
<laughs> Başkanlığı size salacağım mı sandınız oğlum? Enayiler sizi. Ben başkan olacağım.
Ee, bu ne ya? Allah Allah, bu muydu yani?
Evet evladım, sen de tahtaya gel bakayım.
Tabii öğretmenim, geliyorum hemen. Bu iki eziği yok edeceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi üç tane adayımız var. Arkadaşlar sizce kim kazanır, yorumlarda yazın bakalım. Rüzgar mı, Arda mı, yoksa kötü çocuk mu?
Ay Arda süper kahraman. Arda kazanır bence ya. Kesin kazanır yani. Ay Rüzgar çok yakışıklı ve zengin. Kesin Rüzgar kazanır. Benim oyum Rüzgar'a.
Ulan kardeşim aslansın sen, sen kazanırsın ya. Kötü çocuk kardeşim benim, oyum sana oğlum. Eğer oyunuzu kötü çocuğa vermezseniz çıkışta ağzınızı burnunuzu kırarım oğlum sizin.
He, Keko ne diyorsun oğlum, hayırdır?
Uy bebek asker sen hariç oğlum ya. Sen çok hastasın, seni dövemem ya, dayak yerim.
Tövbe tövbe, çocuğa bak, dayak yiyecek şimdi benden.
Evet, o zaman konuşmaları dinleyelim. Kötü çocuk, eğer başkan olursan neler yapacaksın anlat bakalım bize.
Evet arkadaşlar, beni seçeceksiniz. Eğer seçmezseniz çıkışta ağzınızı burnunuzu kırarım zaten. Beni başkan seçtikten sonra da her gün herkes bana elli kuruş verecek. Eğer vermeyen olursa ertesi gün o elli kuruşu beş lira olarak alırım. Anladınız mı beni?
Bu ne böyle ya evladım, sen başkan olmaya mı geldin, tefeci olmaya mı geldin? Bu ne böyle?
Öğretmenim bu ne böyle? Bizi tehdit ediyor çocuk ya.
Sen sus lan Kezban. Allah Allah. Öğretmenim alın şunu tatlıdan, yoksa şimdi ağzını burnunu kıracağım ben bu çocuğun.
Tamam tamam, sakin ol kötü çocuk, geri gel bakayım. Allah Allah, bu nasıl konuşma böyle eşek herif.
Ne var hocam, bizde yalan olmaz. Eğer bana oy vermeyen olursa çıkışta görüşürüz.
Tövbe tövbe, çocuğa bak ya. Evet Rüzgar, hadi evladım sıra sende bakalım. Acaba sen başkan olduğunda neler yaptıracaksın?
Oo işte bu Arda, izle izle, konuşma nasıl yapılır gör şimdi. Evet arkadaşlar, eğer beni seçerseniz size harika şeyler yaptıracağım. İlk olarak okula havuz yaptıracağım. Evet, yanlış duymadınız, havuz.
Arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmadıysanız çabuk abone olup videoya like atın. Çünkü kanala abone olup videoya like atan herkese bir sürprizim var. Vay canına, havuz mu? Vay be! Yuh!
Havuz mu yaptıracaksın, nereye yaptıracaksın oğlum? Yalana bak, yaptıracak yer yok ki, Allah Allah.
Ayrıca erkekler için bir halı saha yaptıracağım. Rahat rahat futbol oynayabileceğiz.
Ne halı saha mı? Vay be, ben de mi Rüzgar'a oy versem acaba? Bu ne böyle?
Vallahi Rüzgar'a bakın, ne yalanlar söylüyor ne yalanlar, maşallah maşallah.
Kardeşim sen bunları hangi parayla yaptıracaksın ya, Allah Allah. Bildiğiniz gibi benim babam çok zengin. Ben de zenginim. Bu sayede çok rahat bir şekilde yaptırabilirim. Hatta ve hatta okulun içine bir tane de internet kafe açtıracağım. Bu sayede okuldan kaçmanıza gerek kalmayacak. Dersten çıkıp internet kafeye gidebileceksiniz. Uy oğlum çok iyiymiş ya. Allah Allah. Benim kankiye oy vermesem de Rüzgar'a mı versem acaba ya?
Eyvah, Rüzgar çok fena şeyler söylüyor ya. Kesin herkes Rüzgar'a oy vermek isteyecek. Ne yapacağım ben?
Evet arkadaşlar, peki sizin ekstra olarak istediğiniz bir şey var mı benden?
Ay ben güzellik salonu
Makyaj yaptıracağım. Ben de estetik salonu istiyorum. Daha da güzelleşeceğim. Tamamdır o zaman, kızlara da güzellik ve estetik salonu. Hem de okulun içinde.
Rüzgar evladım biraz fazla sallamıyor musun ya? Küçücük okul koskoca A V M'ye çevirdin resmen burayı. Nereye yaptıracaksın o kadar şeyi?
Durun hocam durun ya, çaktırmayın. Gaza geldim, çok fena sallıyorum. Valla ben de bedava yemekhane istiyorum yani. Bedava yemekhane olsun. Tamam Tepegöz ya, tamam, sen iste yeter. Bedava yemekhane. İçinde de her zaman et olacak. Ne et mi olacak? Oley be oley.
Bu ne böyle ya? Ayvayı yedik resmen. Bu ne böyle? Hepsi yalan ama yine de yani inandı insanlar.
Ay ben oyumu Arda'ya vermek istiyordum ama Rüzgar gerçekten harika şeyler yapacak. Acaba Arda'ya vermesem de Rüzgar'a mı versem?
Evet Arda evladım, sıra sende bildiğin gibi. Artık sen de konuşmanı yapabilirsin.
Evet arkadaşlar, işte konuşma sırası bende. Şey, eğer ben başkan olursam ne yapacağım biliyor musunuz?
Boşun nefesini tüketme Arda. Artık ben kazandım yarışmayı. Ben başkan olacağım. Bu seçimi kazanma ihtimalin kalmadı artık.
Of ya, Rüzgar neredeyse haklı. Neredeyse kaybettim seçimi. O kadar güzel vaatler verdik ki benimkini dinlemeyecek bile kimse.
Ula Arda hadi sen oğlum. Çabuk çabuk konuş da oyumuzu Rüzgar'a verelim.
Of ya of. Neyse başlıyorum. Arkadaşlar bildiğiniz gibi ben bir süper kahramanım. Eğer oylarınızı bana verirseniz süper kahramana dönüşüp sizi uzaylılardan koruyabilirim.
Allah Allah, adama bak ya, sanki her gün sınıfı uzaylılar basıyor da bizi onlardan koruyacakmış. Allah Allah, hayatımda uzaylı görmedim lan ben.
Ondan sonra şey yaparım, ee, şey... Hepinize çok iyi davranırım. Haksızlık yapmam size. Önemli olan para değildir sonuçta, değil mi? Önemli olan sevgidir.
Hadi oradan oğlum. Adam bize bir sürü şey verecek. Biz sana niye oy verelim çakal?
Tamam o zaman şey yapacağım. Öğretmeni ikna edeceğim. Sözlü notlarınıza yüz verdirtmeye çalışacağım.
Ne? Notlara yüz mü verdireceksin? Hmm, bu güzelmiş işte.
Sınavlarda da hepinize kopya vereceğim. Biliyorsunuz ben çok akıllıyım. Gri maddeye dönüşeceğim. Sonra da yüz alacaksınız hepiniz.
Vay canına, bu çok mantıklı. O zaman bütün sınavlardan yüz alırız. Büyüyünce de zengin oluruz.
Evet evet, bu gerçekten mantıklıymış. Oyum Arda'ya.
Evet arkadaşlar, duyduğunuz gibi bütün sınavlardan yüz alacaksınız. Hepinize kopya vereceğim. Ve ekstra olarak yanımdaki kötü çocuk gibi çocukların sizi gasp etmesini engelleyeceğim. Onları da döveceğim yani.
Oley be oley, beni hep dövüyorlardı. Oyum Arda'ya. Evet, seçimler bittiğine göre artık herkes oyunu verebilir. Hadi bakalım. Sırayla söyleyin bakalım. Evet bebek asker evladım, senin oyun kime? Ben şey ben ee, Rüzgar'a veriyorum ya. Yine de Rüzgar zengin yani.
Ben Arda'ya veriyorum. Beni koruyacakmış. Oley be oley.
Ben de Rüzgar'a veriyorum yani. Rüzgar çok zengin.
Evet, şu an iki bir Rüzgar önde. Hadi bakalım ne olacak?
Ay ben Arda'ya veriyorum. Tüm sınavlarda yüz alacakmışız yani. Ayrıca bizi de koruyacakmış. Çok iyi. Arda'ya veriyorum.
Durum iki iki oldu. Gerçekten çok çekişmeli.
Ben Rüzgar'a veriyorum ya. Rüzgar on numara.
Ulan oğlum siz var ya siz bittiniz lan siz.
Ben kardeşim kötü çocuğa veriyorum oyları. Evet, bütün oylar kötü çocuğa. Kardeşim benim, sen kazanacaksın.
Ulan ne kazanacağım geri zekalı. Bundan sonraki bütün oylar bana gelse yine kazanamıyorum. Allah Allah.
Ula o zaman keşke Rüzgar'a verseydim ya. Neyse ya. Ay öğretmenim ben de Arda'ya veriyorum. Sınavlarda yüz alacağız yani sonuçta.
Evet, durum eşitlendi. Şimdi ise sadece bir oy kaldı. Evet Kezban, söyle bakalım sen kime oy veriyorsun? Sen kimi seçersen o kazanacak.
Vay canına, ben kimi seçsem acaba ya? Kezban iyi düşün bak, sana güzellik merkezi açıyorum. İstediğin her şeyi yapıyorum.
Kezban ne olur Kezban, bak senin güzellik merkezine ihtiyacın yok ki. Sen zaten çok güzelsin. Ay, tövbe tövbe, çarpılacağım şimdi.
Ha bilemedim yani. Arda bana aşık galiba. Rüzgar da bana güzellik merkezi yapacak.
He, Arda sana aşık mı? Allah Allah, yürü git şuradan ya, manyağa bak.
Oy sensin o manyak. Okuz herif seni. Ben Rüzgar'a veriyorum oyumu öğretmenim. Rüzgar kazandı. Oley be oley, işte bu, kazandım be.
Hayır ya, of ağzımı tutamadım be. Kazandı işte Rüzgar.
Evet, hayırlı olsun Rüzgar, sınıf başkanı oldun. Bundan sonra sınıfın bütün işlerini sen yapacaksın.
He, n- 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 nasıl yani, nasıl bütün işlerini ben yapacağım?
Her gün sabah geleceksin, sınıfı temizleyeceksin. Ben derse girmeden önce tahta temiz olacak. Ondan sonra bütün fotokopileri sen çektireceksin. Eğer bir para toplanması gerekiyorsa yine sen toplayacaksın evladım.
İyi de öğretmenim bu başkanlık değil ki, bu bildiğiniz kölelik.
Ee evladım, sen sınıf başkanlığını ne sandın? <laughs> Allah Allah, başkan olacağım mı sandın gerçekten?
Oh be, iyi ki seçilmemişim. Vallahi ucuz atlattık ya. Ma- neredeyse köle oluyorduk biz de.
İyi ki oy vermemişsiniz bana ya. Oo, kurtulduk valla.
Hayır ya hayır, olamaz ya. Niye sınıf başkanı oldum ki ben ya? Of ya, pişman oldum öğretmenim, istifa ediyorum ben.
Öyle bir şey yok. Eğer sınıf başkanlığını bırakırsan sözüne sıfır veririm.
Hayır ya hayır, kandırıldım resmen, kandırıldım.